Merhaba dostlar, bir şiir ve edebiyat programında daha birlikteyiz. Bu defaki konumuz vefa olacak. Vefa önemli insani meziyetlerden bir tanesi. Biliyorsunuz ki insanı insan yapan meziyetleridir. İşte bu meziyetlerin başında da vefa gelir. İnsanın büyüklüğü, kamil insan olması nispetinde de o insanın vefası o derece büyük ve derin oluyor. Vefa öncelikle dostlara, arkadaşlara, insanlara karşı olur. Hatta vefa bazen o kadar derinleşir, o kadar güzelleşir ki eşyaya, insanların ötesinde eşyaya, hayvanlara ve bitkilere kadar uzanabilir. Vefa deyince tabii ki ilk akla gelen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Biliyorsunuz miraca çıktığı zaman o 18.000 alem veya 28.000 alem ayağının altına halı gibi serildiğinde, cennetin uçsuz bucaksız nimetleriyle nimetlendirildiğinde, Allah Celle Celaluhu ile mülaki olduğu o demde bütün o nimetleri, o güzellikleri bırakıp tekrar ümmetinin arasına dönmüştü. Ben ümmetimle birlikte olacağım demişti. O eşsiz, inanılmaz vefasını göstermişti. Diğer hususa örnek olarak da Bediüzzaman Hazretleri bir gün yemek yerken kaşığı kırılır, tahta kaşığı. Talebelere hemen yeni bir kaşık temin eder, getirirler. Efendim buyurun derler, yeni bir kaşık. Ama enteresandır, Üstad Hazretleri benim kaşığım nerede onu bana getirin der. O kırılan eski kaşığını geri ister. Alır, ekler, bağlar, bir şekilde tamir eder ve o kaşıkla yemeğe devam eder. Şunca yıl bana arkadaşlık etmiş olan kaşığımı terk edemem der. Biliyorsunuz büyüğümüzün en güzel sözlerinden, akıllarımızda, kulaklarımızda kalan en güzel sözlerinden bir tanesi de şudur. Vefa bizim yamaçlarımızın gülüdür der. Evet dostlar, vefa bizim yamaçlarımızın gülüdür. İşte sevgili dostlar, vefanın bazen kar olduğu, bazen de dar olduğu, imtihan olduğu zamanlar yaşadık, yaşıyoruz. Vefa ile vefasızlık arasında sürüklenip ya da savrulup giderken kalpten dile, dilden kaleme, kalemden mısralara vefa ile ilgili deneyimlerimiz aktarılıyor.
Şimdi sizlere vefa konulu birkaç şiir paylaşacağım. Ama bu şiirleri paylaşmadan evvel şiir tekniğiyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım. Çünkü şiirin ortasında kesip burada şu var bu var dediğimiz zaman şiirdeki o güzel musiki kayboluyor, insicam kayboluyor, akıcılık kayboluyor. Ben baştan şiir tekniğiyle ilgili bir hatırlatma yapayım. Şimdi sizlerle paylaşacağım şiirlerden bazıları beyit, berceste türünde olacak. Bazıları da dörtlük veya rubai diyebileceğimiz şiir formunda olacak. Berceste ve beyitle ilgili şöyle bir bilgilendirme yapayım. Bazı şiirler beyitler şeklinde, yani ikişer mısralık bir düzen ve form halinde yazılır. İşte gazel olur, kaside olur, destan olur. Bunlar ikişer mısralık bir formda yazılır. Biz bu iki mısradan müteşekkil olan kısma beyit diyoruz. Eğer tek başına bir beyit paylaşırsanız, demek istediğiniz her neyse tek bir beyitle bunu ifade ederseniz buna da berceste diyoruz. Benim burada sizinle paylaşacağım iki tane berceste olacak. Bir de dörtlükler olacak. Dörtlükler de dört mısradan oluşan şiir formudur. Şiiriniz dörtlüklerden oluşursa buna kıta denir. İşte iki kıta, üç kıta, dört kıta şiir yazmış olursunuz. Eğer tek bir dörtlükle maksadınızı ifade etmiş olursanız, sadece bir dörtlük paylaşırsanız buna da edebiyat dilinde rubai deniliyor. Şimdi benim sizinle bugün paylaşacağım şiir örnekleri işte bu anlattığım türde olacak. Gidenler gitti, geride bir ıssız diyar kaldı. Kapandı da tüm kapılar, vefasız o yar kaldı demişiz bir zamanlar. Yine böyle bir berceste daha başka bir gün kaleme almışım. Şöyle: gönül hanesi tenha, virane kalp otağı, yazık ki kalmadı bir vefalı dert ortağı demişim. Sonra bu ümitsizliği üzerimden atmışsın. Başka bir gün ümide sarılıp kalbime şöyle fısıldamışım. Üşüyen kalpleri sevginle ısıt. Kimsede vefa yok diyene inat. Yansıt içindeki ışığı yansıt. Gecenin simsiyah rengine inat.
Evet dostlar, şimdi birkaç tane de rubai türünde yazılmış olan dörtlükleri sizinle paylaşıp bu akşamki veya bugünkü programımızı noktalamış olalım. İlim, irfan ve sanat olmalı elbet, lakin insana en yakışan şey sıdkı vefa imiş. Bir elif miktarı da olsa ah etme sakın. Yâd-ı cemil olacak şey bir hoş sada imiş. Fırtınalı çölde vaha seçilmez, dudak değmiş sudan daha içilmez. Sevgiliye hiçbir sözüm yok ama bir vefalı dosta paha biçilmez. Lebi deryada olsa da kıtmirin diline, nasibi yoksa eğer bir damla su değmezmiş. Düşmesin kimse aman vefasız bir yar eline. Baş ağrısı geçer de kalp ağrısı geçmezmiş. Ne zaman ki ince bir sızı sarar kalbimi, beste nigar ses olur mısralarımda benim. O vefalı dostlar ki hisseder melalimi, yada gelir her biri dualarımda benim. Unutulmak ölümdür. Yadı cemilse düğün. Hatırla beni ne olur vefa yamaçlarında. Gözyaşıyla ıslatıp gözlerine sürdüğün duaların olayım masum avuçlarında. Hoşça kalın dostlar.